Rastgele seçilecek ağırlıklardan en ağırı kendinden hafif birbirinden farklı tüm ağırlıkların toplamından daha fazla oluyorsa, 5 nolu ağırlık en az kaç olacaktır? Çözüm gelsin. Soruda belirtildiği şekilde öncelikli olarak 1'den 9'a kadar farklı ağırlıkları öngörelim. Ardından da öngörülen bu ağırlıklar için 2'nin kuvvetlerini sırasıyla yazalım. Sonrasında da öngörülen ilk 4 ağırlığı incelersek, görüleceği üzere ilk 3 ağırlığın toplamı 4. ağırlıktan bir eksik olmaktadır. Bir sonraki örnekte ise bu sefer de 6 adet ağırlığın toplamı 7. ağırlıktan yine bir eksiktir. Aynı analizi 3. örnekteki gibi yine tekrarlarsak, bu sefer de son ağırlık yine diğer toplamdan bir eksik olmaktadır. Son olarak en son örneği kontrol edersek, bu sefer de 8 ağırlığın toplamı 9. ağırlıktan yine bir eksiktir. Yapmış olduğumuz bu analizler çerçevesinde, soruda bizden istenen durumu hatırlarsak, ağırlıkların bu formasyonda olması doğal olarak istenen şartı her türlü karşılayacaktır. Buna göre de 5. ağırlık 2 üzeri 4 diğer bir deyişle 16'ya eşit olacaktır ki, bu da bizden istenen sorunun cevabı olacaktır.